Bol onunla birlikte de kapasitesi 5000'leri biraz geçer.
يعني تقريبا 5000 دولار يسوي طلقات صناعة الطلقات.
Burada MBG, MB. Let me take it.
762 هذا.
20 şarjör kapasiteli.
Türkiye temsil ediliyor fuarda. Makine kimya endüstrisinin bugün sergi alanındayız. Çok yoğun bir ilgi var Türk ürünlerine. Türk ürünlerinin Irak'ta iyi bir namı var, iyi bir şöhreti var. İnşallah biz bunu artık savunma alanında da gösterebilmek istiyoruz. Savunma Bakanı da standımızı ziyaret etti. Çok yakından ilgi gösterdi makine kimya endüstrisinin ürünlerine. Aynı zamanda paralel olarak da bir Savunma Sanayi Başkanlığımızdan da bir heyetimiz burada. Hem fuarı izliyor hem de ayrıca paralel bir takım temasları bulacak. İnşallah Türkiye Irak'la çok farklı çeşitlendirdiği alanlardaki ilişkilerine şimdi bir de savunma sanayini katacak. Bu fuarda o anlamda önemli vesile olacak.
Evet, kurumumuz ilk defa bu fuara katılım sağlıyor. Fuarın açılışı da çok iyi gerçekleşti. Irak Savunma Bakanımız bizzat standımızı ziyaret etti ve özellikle silahlarımıza yoğun ilgi gösterdi. Irak'a da zaten fişek hattı kurulumuna yönelik kurumumuzun çalışmaları var. Bu paralelde de çalışmalarımız devam ediyor. Irak'ta büyük bir potansiyel olduğunu düşünüyoruz. İnşallah bu fuarla birlikte bu potansiyeli işbirliğimizi arttırarak devam ettireceğiz.
هذا مال بنك.